Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar bir video çekeceğiz. Ben videoları artık hızlı hızlı atacağım böyle. Yani gün gün ara beklemeyeceğim böyle. O kadar da rahat da değilim. İşte şimdi bu sefer kardeşimle versus atıyorum arkadaşlar. O zaman hemen hazırlığa başlayalım. T D M'deyiz. M dört kullanacağız. Bakalım kim yenecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Hadi o zaman hızlıca maçımıza geçelim. Arkadaşlar hızlıca maçımıza geçtik. Şimdi hemen başladık. Şöyle.
Sen benim geldiğim tarafı biliyorsun zaten.
Hızlıca başlayalım. Evet. Düşünmediğim yerden çıktı. Hemen çıktı oradan. Şuraya bakalım, gözetleyelim burayı. Neyse burada kimse yok.
Arkalama mı yapacaksın?
Hayır.
Neredesin?
Önceden geldiğim yerdeyim.
He oradasın he.
Ama sen neredesin ha? Ya, ayıp değil mi lan? Gelirken canım böyle kırmızı yapıyorsun. Daha gelmedim ben. Bekle. Benim de pozisyon almam lazım.
Ha bomba olmasın ha sen.
Tamam. O silah çok hızlı. O silah çok hızlı.
Ben mermiyim kardeşim.
Hayır. E,
Hadi bakalım mermilerini alır mıyız? Alır mıyız? Zaman yeter mi?
ya hemen sırf ilk ben çıktım diye. Bak kendi tarafından çıkıyorsun. Ela. Hayır, hayır, hayır. Canı az. Hatta canı çok az. A V M kullanmak yok bu arada, baştan söyleyeyim.
M dört on altı sesini A V M ne alaka zaten. Canım da.
Bu arada M dört dışında silah kullanmak da yok ha.
Hayır o, o küçük var vardı.
Hangisi akrep?
Hı.
Hatta var. İlk senin mermi bitecek oğlum. Bak bak bak. Yiyor giriyor, yiyor giriyor. Hele bak ya. Neyse arkadaşlar hızlıca devam devam devam. Daha hasar almadan diren korku bunu görmedim ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha. Nereden geldiğini gördük.
O H S sana gitti deme.
Ama şu an canım çok fazla değil. Sadece bir tane H S attın herhalde. Bak bomba kullanmak yok dedik. Bak, çek.
Ben ya, yanlış yere attım bombayı.
Hayır ya, oradan çıkacağını bilmiyordum ya.
Ya bok bilmiyorum hala bakıyorum.
Konteynerin arkasına baktım. İnsan şey nereden mi çıkarıyor?
Oradan sikeyim.
İki S S sadece. Canı çok az. Can az, can az, can az. Can hakikaten az. Sen neredesin? Hı.
Mermilerim bitmişti.
Benim de mermimi bitirme.
Sakin kral. Sakin. Oh yeah.
Bir dakika, nasıl?
Oh yeah. Başka bir şey demeyeceğim. Oh yeah diyorum.
Çık.
Ben orada değilim ki.
Hı. Sen salak mısın?
Hangi taraftan çıkacaksın ya?
O taraftan en, en son sıktın. Bir dakika ya. Canı çok az, canı çok az.
Rahatsız.
Diyor bize.
Nereden geliyorsun?
Ne? Ne? Canı çok az. Olamaz. Arkadaşlar hemen gitmeliyim. Tamam, rahatız, rahattayız. Bak canı çok az, canı çok az. Çıkmayacak, çıkmayacak, çıkmayacak. Tamam, doldu. Doldu büyük ihtimal. Aynen doldu. Şimdi biz de kaçalım, biz de kaçalım. Biz de kaçalım, biz de kaçalım. Adam bir V S at, atmayacaksan biz de kaçalım.
Oradan atlayıp vuracaktım da kötü oldu ya, kötü atladım. Neredesin? Oraya kötü gelmişsin.
Ya sen benim vermişsin diye çıkma lan. Bak. Ayıpsın.
Mermim bitti mi canım?
Ayıpsın, evet.
Çık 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 çık. Hızlı. Ha, doldu doldu. Doldu net doldu.
Boku yedin sen bu arada. Sen o boku yedin.
<laughs> Canım çok ama ben de senin gibi yapacağım, çıkmayacağım. Hayır. Hayır olamaz, canım çok az.
Sen her zaman öyle diyorsun zaten.
Ama hakikaten az. Ucu ucuna aldın. Bak Serdem. Ayıp sana ayıp. Lan oradan beni nasıl görüyorsun?
Görüyorum ama azıcık görüyorum.
Hadi çık. Bak ayıp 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 ayıp.
Hadi.
Çık. Olamaz. <laughs> Sen yap yapmasana bile.
Alışkanlık oldu.
Çık.
No! Ne yedim? No, ne yedim? Tamam mıyız? Sakiniz.
Nerede bu çocuk diyeceğim. Çıktı çatıdan. <laughs> Serdem tekrar bize çıkarıyor. Diyor ki
Ya mermi bitti ya.
şöyle yapıyor.
İnanılmaz bir şey ya.
Bitirmeseydin. İnsan dedim. Ben bitir. Hadi hızlı çık çünkü süre bitiyor süre.
Sen zaten sürede o kadar ki alamazsın.
En azından diye ki farkı kapatak. Bak. Heh, hasarı yedi girdi köşeye. Ben de köşedeyim. Hayır hayır hayır. Ya ben eğilemiyorum ki. Elma tuşunu ben yanlış yere koymuşum.
Vallahi bilmem.
O zaman ben de yakına gelirim.
<laughs> Ya silah değişti, silah değişmiyor. Şaka gibi. M dört lira alsaydım keşke, onun hasarı o daha kötüydü, o daha kötüydü.
Blue team leads with thirty seconds left. Canım gram.
Yo bok gram.
Ölmen lazım mal.
Bak şey, şu an kayıttayım. Canım gram değil. Az iki canla ama ya. Alıp alıp veriyorum. Alıp alıp veriyorum. Gerçekten. Ağızdan al, burundan ver. Gibi bir şey.
Allah'tan yanına gelmedim bu arada. Tekne almışım.
Ya.
Bekleyin arkadaşlar. Ya bu sefer uzaktan uzağa verse M dört.
Arkadaşlar tamam, bu ilk tur. Diğer videoyu biraz sonra atacağım. Şimdi bu videoyu paylaşacağım.
Ha, M dört on altı yakından yakına.
Biraz botluk yaptım.
Hayır, yakından yakına M yirmi dört yakından ambar M yirmi dört.
Sonra bir tane daha video atacağız. Hayır, sprey sprey sprey.
Ben oynayıp sen kendi oynadığını söylesene. Aa!
Ne alaka ya, siktir.
Ambar M yirmi dört desene.
Arkadaşlar neyse, ben bu videoyu bırakacağım. Şimdi tekrar sen uzaktan uzağa M dört, ikimiz de M dört ve O M P var.
Ambar M yirmi dört de hayır.
Hayır, ambar değil. Ha, M yirmi dört ambar. Tamam arkadaşlar, sonra M yirmi dört ambar atacağız. Bakalım kim kazanacak.
Ha ilk atacağız ilk.
Bu videoyu paylaşıyorum o zaman arkadaşlar.
M yirmi dört ambar atacağız.
Herkese bay bay. Görüşürüz. Ellerinizi öpüyorum yine. Bay bay.